Soru cümlesini oluşturunuz. Soru sorduğunuz zaman est-ce que gördüğünüz zaman zaten direkt onu başa yazıyoruz. Est-ce que. Ve burada görüyorsunuz ki apostrof var. Ve sonra il pleut. Yani sonra fiil geliyor. İşte est-ce qu'il pleut? Yağmur yağıyor mu? Sıradaki evet mi hayır mı? Yani şey, est-ce qu'il pleut? Yağmur yağıyor mu? Evet mi hayır mı diye bekliyoruz. Ve bakın fiillerde de aynısı olacak. Çünkü burada da işte soru sorduğumuz için ilk önce fiil geliyor. Sonra özne. Voulez-vous? Ve sonra isim geliyor işte. Du fromage. Burada partitif tanımlık. Onu sonraki derslerde de göreceğiz beraber. Ama şimdi şöyle vereyim. Voulez-vous du fromage? Burada da aynı şekilde est-ce que olmadığı için fiile bakıyoruz ve fiil önce gelecek ve özne kim? Bakın EZ ile bittiği için özne de vous. Voudriez-vous ne yapmak istersiniz işte ve sonra şey aksiyon nedir yani plaja, yani plaj olaya ve gitmek. Plaja gitmek. O yüzden çok kolay yaptık bunu da. Voudriez-vous aller à la plage? Ve soru işareti tabii ki. Voudriez-vous aller à la plage? Plaja gitmek ister misiniz? Devam ediyoruz. İşte est-ce que bu da öne geliyor ve sonra şey önce est sonra que geliyor ve işaret olduğu için apostrof biliyoruz ki özne bu il. Bakın fiil bu ve neyi? Çikolatayı ve çikolatadan önce tanımlık geliyor. O yüzden bakın bu kadar kolay. Est-ce qu'ils aiment? Gördüğünüz gibi işte o ulamayı yaptım. La liaison. Est-ce qu'ils aiment? Neyi seviyorlar? Le chocolat. Çikolatayı seviyorlar mı? Evet mi? Hayır mı? Evet, buna çok yani bilmeniz önemli çünkü bazen sınavlarda da çıkıyor. Burada da aynı şekilde bu da kolay zaten. Avez-vous froid? Üşüdünüz mü? Yani üşüyor musunuz hatta? Froid soğuk demek. Avez-vous froid? Yani soğuğunuz var mı? Literal olarak ama biz tabii ki üşüdünüz mü diye tercüme edebiliriz.